Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde, Nisa suresinde ayet-i kerimeler var. Önce Nisa suresindeki selamla ilgili bir ayetten başlamak istiyorum. Rabbimiz selamla ilgili bakın ne buyurmuş, arkadaşlarımız da ekranda verirse selamla ilgili ayet-i kerimelerden selam Allah'ın isimlerinden biridir. Ve bize selam vermemiz emrediliyor. Kur'an'da aslında selamı daha güzel almamız emrediliyor. Bir yerde selam vermemiz emrediliyor. Şimdi o da gelecek. Size bir selam verildiğinde ya da daha güzeli ile veya dengi ile karşılık verin. Allah her şeyin hesabını tutmaktadır. Demek ki selam verildiğinde selamı aynı şekilde mukabele etmek ya da daha güzeliyle selam vermek bizden Kur'an-ı Kerim'in emridir. Bir de yine evlere girdiğinizde Allah katından mübarek ve güzel bir selamlama ile kendinize, birbirinize selam verin. Demek ki selam vermek de Kur'an'ın emridir. Bu selam vermek müstahap ya da sünnet sayılmıştır. Yani farz olan ibadetler arasında değildir ama sünnet sayılmış. Fakat Allah'ın Nur suresindeki sanıyorum 61. ayeti kerime ve orada bize ne diyor? Selam, evlere girdiğinizde selam verin. Evlere girdiğinizde kendi evinizde olsa selam vereceksiniz. Başkasının evi olduğunda, başkasının binası olduğunda da selam vereceksiniz. Peki sokakta selam verin buraya girmez mi? Dışarıda da selam verin anlamına gelir. Dışarıda da tanıdık tanımadık, müsait olan herkese selam vermek kişinin imanın kemalindendir. Yani kamil iman sahibi insan selam verir. Şimdi Müşteba ve İsmail Hoca'yı buraya ben alayım ve selamlaşsınlar bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. İsmail'le selamlaşın.
Selamun aleyküm İsmail Hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Evet, selam verdiğinde daha güzeliyle selam verin ayetinden hareketle ve aleykumusselam ve rahmetullah dedin. Yani ilave yaptın. İlave yaptın. Mikrofonu alalım. Ha, duyulmamış İsmail'im.
Hem bunu söylemişken hocam,
Ha, peki ne var? Hayırdır? Sen de bir selam vereceksin.
hani selamlaşın, hediyeleşin diye hadis-i şerifte biz de çam sakızı çoban armağanı sizlere bir hediye
Aa, evet doğru.
Vallahi grup dergahın elinden almak çok güzel.
sunuyoruz hocam. Kabul buyurun.
Bugün yine bir hediyemiz daha geldi. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah hocam.
O da efendim peynir sepeti bizim yapmış kardeşimiz Mehmet Aydın. Arkadaşlara da ikram ettiler. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'da kendisi Mehmet Aydın kardeşimize. Bu da benim için çok anlamlı oldu. Çok teşekkür ederim. Tehattu tehabbu oldu. Yani hediyeleşin. Şimdi izleyiciler merak edecek.
Merak eder.
Merak edecek ama kutusundan anlaşılıyor. Markasını göstermeyeyim. Bir kravat almış arkadaşlar. Taktığımda göreceksiniz inşallah. Yarın ne? Yarın günlerden?
Cumartesi.
Cumartesi. Kızımın yaptığı kostümle o bakıyor, Büşra bakıyor sağ olsun. Elbiseye bu da uyuyorsa ya da buna uyan bir elbise varsa yaptığı elbiseler arasında onu takayım geleyim inşallah size. Şimdi Müşteba selamun aleykum dedi.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
İçeriye de ses verin arkadaşlar. Selamun aleyküm dedi. Peki selamun aleyküm yerine esselamu aleyküm deseydi daha doğru değil miydi? Daha güzeldi. Selamun aleyküm mu? Esselamu aleyküm mu daha güzel? Esselamu aleyküm. Bir de öyle verin bakalım.
Esselamu aleyküm.
Mikrofon var mı sende? Arkadaşlar bu ben tutayım bari. Dur ben tutayım mikrofonu. Bir sana şey vereyim. Biz seste evet.
Esselamu aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Şimdi Esselamu aleyküm doğru. Selamun aleyküm de doğru. Ancak selamun aleyküm doğru olmasına rağmen esselamu aleyküm ondan daha faziletli. Ve aleyküm selam dese ve aleyküm selam bu da doğru.
Ve aleykümselam
Ancak bir şey daha ilave etti.
ve rahmetullah
Ve berekatuh de diyebilir.
ve berekatuhu.
Evet. Dışarıdan içeri giren selam verir. Selamun aleyküm veya esselamu aleyküm. Bunların yazılışını da şimdi söyleyeceğim. Şöyle yanlış selam veriyoruz bazen. Selamları yanlış veriyoruz. Bakın. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu doğru. Esselamun aleyküm.
Yanlış. Bu doğru. Bu yanlış. Esselamun aleyküm yanlış. Niye yanlış onu söyleyeceğim. Ve aleykümesselam. Ve aleykümesselam. Bunlar da yanlış. Ve aleykümesselam ve aleykümesselam yanlış. Böyle alıyor veriyorlar. Aleykümesselam ve aleykümesselam. Bu da yanlış. Bir daha selam verir misin?
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Esselam dediğine göre siz de ve aleykümselam demeniz küme olmadı.
Ve aleykümselam
Bir daha söyleyin.
ve aleykümselam
Ve aleykümselam dediniz olmadı. Ama düzeltin şimdi.
olmadı. Ve aleykümselam olacak inşallah hocam.
Olmadı. <laughs> Olacak. Olacak.
Buraya geldik öğrenmek için.
<laughs> Evet. Doğrusu şu. Ve aleykum
Ve aleyküm
kumusselam. Aleykumusselam. Doğrusu bu. E değil, İ değil, U. Ve aleykumusselam.
ve aleykümselam.
Veya aleykumselam. Yani bu birleştirmeden de aleykümselam. Ama o öyle verdiğine göre sen de böyle alman daha doğru. Ya da aleykümselam. Aleykümselam. Aleyküm sizin üzerinize olsun. Selam. Selam. Bu doğru. Bu doğru. Bu da doğru. Doğrusu bu. Bir defa lafızlarda bizim vatandaşımız ya hocam ne fark eder? Şimdi yani buyurun demek var. Buyurunuz demek var. Buyurdunuz demek var. Kelimeleri karıştırıyorsun. Doğrusu neyse onu yapacağız. Yani madem bu selamı alıyoruz, daha güzel dediğine göre Kur'an-ı Kerim güzele riayet edeceğiz. Şimdi bir husus daha var. Ayrılırken, Müşteba buradan ayrılacak. Ayrılırken selam verilir mi? Müşteba sen bitirdin konuşmanı, sohbeti, işini bitirdin. İsmail Hoca'dan müsaade istiyorsun, ayrılıyorsun ve gidiyorsun. Giderken selam verilir mi?
Hocam bana müsaade. Selamun aleyküm.
Doğru mu yaptı?
Bilemiyorum hocam.
<laughs> Korkma yahu, bir şey diyecek halim yok yani. Gönlüne göre doğru, sana göre.
Yani bana göre doğru yaptı.
Niye doğru yaptı?
Yani Allah'ın selamı üzerine olsun dedi. Bu güzel bir şey.
Ama gelince verdi zaten. Giderken gerek var mı?
Güzel lafa daha fazla da söylenebilir hocam.
Heh. Şimdi Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, girişte verilen selam ne kadar gerekliyse ayrılırken verilen selam ondan daha hafif değildir, daha kıymetsiz değildir. Hadis-i şerifte. Yani ayrılırken de selam verin diyor. Selam verin diyor. Şimdi selam vermeyenler var. Selamun aleyküm dememek için merhaba diyor efendim. Merhaba da Arapça aziz kardeşim. Merhaba demek bizim yanımızda rahat ol demektir. Merhaba Arapçadır. Hatta selamun aleyküm dememek için sadece selam diyor. Selam da Arapça. Selam da cennet selamıdır. O da Allah'ın ismidir. Yani selamı hazmedemeyen tipler de var. Siz selamun aleyküm diyorsunuz, o merhaba diyor. Selamun aleyküm denmişse merhaba onu kurtarmaz. Selamun aleyküm diyene aleyküm selam derseniz güzel bir cevap vermiş olursunuz. Ama merhaba demişse merhaba onu kurtarır. Bir insan size merhaba demişse selam kadar sevap olmasa da bu da bir selamlama usulüdür. O da selam yerine geçer ancak Allah'ın selam ismi benden sana zarar gelmez, esirgeyen, bağışlayan Allah'ın selam ismiyle sana duacıyım, selam veriyorum demek yerine geçmez. İyi akşamlar da diyebilirsin. Hayırlı sabahlar da diyebilirsin. Hayırlı sabahlar. Bu da bir selamlama tarzıdır. Hayırlı sabahlar diyene hayırlı sabahlar olur. Ama selamun aleyküm dedi size, siz hayırlı sabahlar efendim diyerek ona gereken cevabı vermemiş olursunuz. Şimdi geçenlerde Diyanet İşleri Başkanımızın ya da başka bir zatın, hatırlayamıyorum, böyle bir tartışma açtılar. Efendim işte merhaba selam olmaz, iyi akşamlar demek selam olmaz gibi. Bunlar da selamdır. Ama sevap bakımından en güzeli, az önce çarşaf konusunda söylediğim gibi, çarşaf en güzel örtünme tarzıdır. Ama pardüsü, manto, onlar da tesettürdür. Merhaba demek de selamdır. İyi akşamlar demek de selamdır. Yeter ki bu ilişkiyi insanlar arasında kurduğumuzda bir dostluk, esselam kablel kelam, kelamdan önce selam. Selam dostluk sebebidir.
İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. Size birbirinizi seveceğiniz, aranızdaki muhabbeti artıracak iki şey söyleyeyim. Biri yemek yedirmek, diğeri selamdır diyor. Yani kardeşliğin, dostluğun, arkadaşlığın pekişmesi için selam bir ilaçtır, reçetedir. Çok önemli bir şifredir selam. Selamı hor görmemek lazım, çok görmemek lazım. Herkesle selamlaşılır. Selamın verilmediği çok az yerler vardır. Onu da arkadaşlarımız şimdi yazacaklar, onu görelim. Selam kimlere, ne zaman verilmez arkadaşlarımız? Onu yazıyorlar. Evet. Peki siz hazırlayamadınız herhalde, ben buradan söyleyeyim. Selam, ezan okuyana selam verilmez. Yemek yiyen, ağzında lokma olana selam verilmez. Kur'an okuyana selam verilmez. Namaz kılana selam verilmez. Tefekkür etmiş, kendini inzivaya çekmiş, itikafa girmiş, böyle kapanmış, huşu içerisinde alemleri seri dalmış gitmiş. Selam verilmez. İlim yapanlara selam verilmez. İlmine mani oluyorsun çünkü senin selam verdiğin sünnet, ilim farz. Ona selam verilmez. Vaaz oluyor, ilim oluyor. O esnada onlara selam verilmez. Bunun dışında erkek kadına, kadın erkeğe yabancı da olsa selam verebilir mi? Sokakta tanımadık bir erkek, tanımadık bir hanıma selam vermesi yanlış anlaşılacağından selam vermez. Ancak bir meclise, bir dükkana, bir ofise girdiğinizde kadınsa erkek ona selam verir. Erkekse kadın ona selam verebilir. Çünkü onunla muhataptır. O anda bir iş yapacaktır, alışveriş yapacaklardır. Bunlar birbirlerine selam verirler. Evet, arkadaşlar da yazdı. Burada size teşekkür ediyorum. Ayrılırken de selam önemlidir. Ashab-ı kiram aramıza ağaç bile girse karşılaştığımızda tekrar selam verirdik diyor. Abdullah bin Ömer daha çok insana selam vermek, daha çok sevap almak için selam bir zikirdir. Zikir gibi sevaptır. Daha da dostluklara sebep olursa çok daha sevap olur. Pazara giderdim selamı çoğaltmak için diyor. Çok teşekkür ediyorum İsmail'im. Size de Müşteba. Selamın doğrusunu öğrenmeye çalıştık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.